Günaydın. Nasılsınız? Umarım her şey iyidir. Evet, bugün özellikle şunu belirtmek istiyorum ki, evet, normalde ben altıda yayılıma çıkardım. Fakat yerlere kırağı da derler, çiğ de derler. Siz hangisini diyorsunuz bilmiyorum. Evet, yerlere kırağı yağmaya başladı. Yerler ıslak ve ben altıda olan mesaiyi yavaş yavaş böyle yediye doğru çıkarmaya başladım. Çünkü neden? Ee, hastalık yapar, mutlaka yapar. Çünkü yerler buz gibi, yerler soğuk. Evet, aşıları özellikle bu konuda karma aşı, sekizli aşı ki ben daha bir ay olmadı yapalı. Karma aşımız da yapıldı. Ama yine de dur babam, dur babam, dur. Babam dur, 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 dur. Ve ben yine de e, saat yediye, hatta yavaş yavaş bu hafta yedi çeyrek, yedi buçuğa doğru mesaiyi uzatmaya başlayacağım. Kış, kış sezonu açıldı diyorum artık. Çünkü bu çok söylenir ve mantıklı. Yani sabah sabah yerde o soğuk otları e, yemeleri e, ciddi anlamda hayvanın sağlığı için iyi olmaz. Evet, koyun grubu da arkadan geliyor. Hiç bu kadar yakın çekmemiştim onları. Evet, Nazlı gelir şimdi. Ve geldi. Nazlı, dur babam, Nazlı gel. Nazlı. Çünkü Nazlı'nın annesi yok, onu biberonla büyüttüğüm için çok yakındır, çok bağlıdır. Evet, durum bu. Mutlaka içinizde bu işi yapanlar buna dikkat ediyordur. Bizim mesai saati o bakımdan biraz ilerledi. Eskiden daha erken saatlerde video atardım. Çıkar çıkmaz. Evet, yerleri görebilemezsiniz ama az bir şey geçenlerde yağan yağmur bile bir tık olsun otları yeşillendirmeye başladı. Evet, aslında şimdi diyebilirsiniz hayvanlar serini sever. Hava şu an çok güzel fakat ıslak. Yani geceden yağan o çiğ, yağan o kırağı hayvanları ciddi anlamda üşütür diye düşünüyorum. Bu bir ve bundan dolayı da yavaş yavaş mesai saatimiz ilerliyor. Evet, en fazla üşüyecek olan Garip. Çünkü neden? Biliyorsunuz Garip'in ayağı engelli olduğu için o biraz böyle çok fazla yerlerde yuvarlanıyor. Ayak tamamen yarısı yerde. Bir de olumsuz taraf ilk defa bu sabah başladı. Hatta ona başlamadan önce sisli bir domaniçi göstereyim size. Güneş bile sisin arasından. Evet, üstelik saat yediyi geçti. Ama görüyorsunuz elli metre, yüz metre önümüz resmen görünmüyor. Evet. Ben çünkü bizim doğumlarımız geçen yıl yirmi iki Aralık'ta başlamıştı siyahlar ve Mayıs'ta bitmişti. Bu ne kadar gerçektir bilmiyorum ama bende maltızlar geç doğum yapar.
Mayıs, Nisan, Mayıs civarı ve yine maltızlarla bitirmiştik. Ve şimdi Nisan'da doğan hayvan, evet şu önde gördüğünüz, evet annesinin, yok onun annesi değil o, o Sevim'in kızı. Evet, siyahlık bugün kızanda. Çünkü bunu sabah fark ediyorsunuz. Bu sene erkek sayımız da fazla olduğu için ortada bir karışık, karışıklık oluyor diyeyim. Ortalık birbirine giriyor. Ve <clears throat> yeni doğan yavrularda, bu yılın yavrularında bizde kızan dönemi başladı. İyi mi? Hayır, hiç iyi değil. Çünkü çok küçük, daha yaşını tamamlamayan bir hayvanın doğum yapması ciddi anlamda çok zor oluyor. Doğumlar zor oluyor. Şimdi diyebilirsiniz neden o zaman bu e, çiftleşmelere izin veriliyor? Onda da mecburuz çünkü ben öyle büyük ve profesyonel bir e, yetiştirici değilim. Öyle her şeyim daha tam profesyonel değil ve yerim dar. Evet, komik bir kelime oldu ama evet yerim dar yani e, daha böyle erkekleri ayırabilecek öyle profesyonel bir çiftliğimiz yok. O bakımdan tekeler içinde olduğu için bu çiftleşmeler gerçekleşiyor. Bunu hani bu işi yapan herkes e, anlayacak ve hak verecektir. Durum böyle. Ha tabii ki umarım şimdiden olmaz. Umarım şimdiden gebelik gerçekleşmez. Daha bir iki üç ay gecikir. Ama o durumda bizde başladı. Evet. Sisli bir domaniç sabahı. Çok kısaltıyorum videoyu. Uzun oldu mu? Ben de sevmem. Ben de çünkü sıkılıyorum sonunu getirmeye. Çünkü hepimizin yoğunlukları var. Şimdilik hepinize iyi günler. Kolay gelsin. Bu işi yapanlara da bereketli olsun.